Karanlık yükselirken aydınlığın ayak sesleri duyulmaya başlamıştı. Şafak sökmekteydi. Dünya ise yeni bir başlangıcın eşiğindeydi. Kim bilebilirdi ki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Yüzyıllardır karanlıkla aydınlığın savaşı devam etmekte ve dünya yeni bir döneme hazırlanmaktaydı. Karanlığın sessiz çığlığı kulakları tırmalarken, kalpleri karartıp öldüren tohumlar yeşermeye başlamıştı. Ta ki tarihler 1878'i gösterene kadar. Bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler.
Üstad Bediüzzaman ahir zamanda gelmiş en büyük dava adamı.
Ümmeti Muhammed'in böyle artık bundan sonra bizden hiçbir şey olmaz dedikleri bir zamanda Tiflis'te bir tepenin üstünde oturuyor. Orada medresenin hayalini kuruyor.
Üstad Hazretleri'nin sahabe gibi hayatı.
Bediüzzaman'ın daha anlaşılması için ya birkaç on yıl daha geçmesi lazım.
Yani çok zeki bir insan, fotoğrafik bir hafızası var. Baktığı şeyi fotoğrafını çekip ezberliyor.
Bediüzzaman'ın ruhunda müthiş şimşekler çakıp adeta yatağından fırlayan bir aslan gibi Kur'an'ı eline alıp ben Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu tüm dünyaya ilan edeceğim diye fırlaması.
Çok dehşetli bir devir yaşandı. Ortada sadece Bediüzzaman vardı. Bakın Bediüzzaman'dan başka herkes ya Mekke'ye kaçtı ya Mısır'a kaçtı. Bediüzzaman bunun bedelini ödedi.
Bütün dünyalığı böyle. Hepsini toplasanız bir sepete girecek kadar.
Yani dünyayı sepetine sığdırmış.
Ağır cezada yargılanma var, karakolda sopa yeme var, öldürülme var, zehirlenme var. Şimdiki gibi değil ki.
Bir kaldırdı diyor. İnna lillahi inna ileyhi raciun. Ne duruyorsunuz demiş. Üstad vefat etmiş deyince biz şok olduk diyor. İnanamadık diyor.